Hello. Welcome. 8. sınıf ilk ünite Friendship konu anlatımıyla başlıyoruz. Kelime anlamında yoğun bir ünite ilk ünite, o yüzden kelimelerle başlayacağız. Slide'da her bir kelimenin yanına bir görsel de ekledim. Görsele de mutlaka dikkat ediyorsunuz. Çünkü zihninizde görselle kelimenin İngilizcesini eşleştirdiğinizde çok daha rahat bir öğrenme sağlıyoruz. O yüzden görsellere de mutlaka dikkat edin. İlk etapta bilmeniz gereken bazı kelimeler. Best friend, en iyi arkadaş. Buddy, mate, friend. Bunların üçünü de arkadaş anlamında kullanabilirsiniz. Close friend, yakın arkadaş. True friend, gerçek arkadaş. Count on, trust, rely on, güvenmek. Care, ilgilenmek. Different, farklı. Each other, birbirine birbirine. Get on well, iyi anlaşmak. Bu genellikle get on well with each other şeklinde kullanılır. Birbiriyle iyi anlaşmak ya da birbirleriyle iyi anlaşmak. Be different from each other, birbirinden farklı olmak. Each other kelimesini birden fazla yapıyla kullanıyoruz. Support, back someone up, back somebody up. Desteklemek. Have a lot in common. Çok fazla ortak noktası olmak. Bond, bağ. Have a strong bond. Güçlü bir bağa sahip olmak. Have fun. Eğlenmek. Interest. İlgi. İlgi alanı. Have similar interests. Benzer ilgi alanlarına sahip olmak. Help. Yardım etmek. Loyalty. Sadakat. Respect. Saygı. Saygı duymak. Bunu hem isim hem fiil olarak kullanabiliyoruz. Mutual respect. Karşılıklı saygı. Respectful. Saygılı. Priceless. Paha biçilmez. Relations. İlişkiler. Same. Aynı. Secret. Sır. Spend time with. İle vakit geçirmek. Şimdi bu şöyle, spend time with my mother diyorsanız annemle vakit geçirmek. Spend time with Jack mesela. Jack'le vakit geçirmek. Spend time with my best friend. En iyi arkadaşımla vakit geçirmek. Bu with'ten sonraki boşluğu kimle vakit geçiriyorsanız geçirecekseniz onu da dolduruyorsunuz. Tell a lie ya da tell lies. Tell a lie dediğimizde yalan söylemek. Tell lies dediğimizde yalanlar söylemek. Together, birlikte. Treasure, hazine. Advice, tavsiye. Talk, konuşmak. Generation, nesil, kuşak. Important, önemli. Break a promise, bir sözü tutmamak, verilen bir sözü tutmamak. Şimdi bir alıştırma yapacağız beraber. Verdiğim kelimeleri boşluklara dolduracağız. Siz de şöyle bir bakın ne gelir. I have a I have a close friend. Benim yakın bir arkadaşım var. Ben yakın bir arkadaşa sahibim. Her name is Emily. Onun ismi Emily. We do everything together. Biz her şeyi birlikte yaparız. Together, birlikte demekti. We do everything together. We like different things, but we boşluğa ne gelir? Get on well, değil mi? Farklı şeylerden hoşlanırız ama iyi anlaşırız. Get on well neydi? İyi anlaşmak. I, burada ne gelir? Trust. I trust her a lot. Ona çok güvenirim. She never tells my secrets. Benim sırlarımı asla söylemez. Şimdi burada I trust her a lot'ta neden trust'ı kullandık yukarıda verilen kelimelerden? Çünkü bir sonraki cümlede she never tells my secrets diyor. Yani bir sonraki cümlede aslında açıklıyor orada ne kullanmamız gerektiğini. Biri sizin sırrınızı söylemiyorsa ona güvenirsiniz, değil mi? So, I trust her a lot. We always our toys and games. Boşluğa ne gelir? Share, değil mi? Her zaman oyuncaklarımız ve oyunlarımızı ne yaparız? Paylaşırız. So, share. Emily is my best friend and I'm happy to have her. Emily benim en iyi arkadaşım ve ona sahip olduğum için mutluyum. Which of the following sentences is not suitable for the title? Her zaman öncelikle soruyu okumanızı tavsiye ederim. Yani soru benden ne istiyor? Ne istiyor? Which of the following sentences is not suitable for the title? Cümlelerden hangisi başlığa uygun değildir? Bakın, not büyükle yazılmış. Cümlelere bakıyoruz şimdi. Close friends, yakın arkadaşlar. Respect each other. Respect neydi? Saygı duymak. Birbirlerine saygı duyarlar. Trust each other. Birbirlerine güvenirler. Always tell lies to each other. Tell lies neydi? Yalanlar söylemek. Her zaman birbirlerine yalanlar söylerler. Have fun together. Birlikte eğlenirler. Peki hangisi olmuyor? Yani close friends, yakın arkadaşlar birbirlerine yalanlar söylemezler, değil mi? O yüzden ne diyeceğiz? Always tell lies to each other. Yanlış. Which of the following words correctly completes the sentence? Aşağıdaki kelimelerden hangisi cümleyi doğru bir şekilde tamamlar? Şimdi cümleyi okuyoruz. Max is my mate. I him because he always supports me in difficult times. Max benim arkadaşım. Ben onu çünkü o beni zor zamanlarımda her zaman destekler. Şıklara bakıyoruz. Count on. Güvenmek, değil mi? Get on well. İyi geçinmek. Have a strong bond. Güçlü bir bağı olmak. Spend time with. İle vakit geçirmek. Bunlardan hangisi olur? Count on, değil mi? I count on him because he always supports me in difficult times. Ona güveniyorum. I count on him. Burada I trust şıklarda olsaydı mesela I trust him de olurdu ya da rely on şıklarda rely on da olsaydı o da olurdu. Ona güveniyorum çünkü beni zor zamanlarımda hep destekler. Kelimelerle devam. Personality, kişilik. Amusing, eğlenceli, komik. Boring, sıkıcı.
Calm, sakin. Caring, şefkatli, sevecen. Cool, havalı. Crazy, çılgın. Honest, dürüst. Dishonest, dürüst olmayan, sahtekar. Dishonesty de sahtekarlık, dürüst olmama durumu. Fair, adil. Funny, komik. Helpful, yardımsever. Laid back, rahat, umursamaz. Loyal, sadık. Outgoing, dışa dönük. Patience, sabır. Patient, sabırlı. Punctual, dakik. Relaxed, sakin, rahat. Reliable, güvenilir. Respectful, saygılı. Solemn, ciddi. Supportive, destekleyici. Understand, anlamak. Understanding, anlayışlı. Take everything seriously, her şeyi ciddiye almak. Şimdi boşluğa hangi kelime gelebilir? Neyi tanımlıyoruz? Bu karakter özelliklerinden, bu personality traits'lerden hangisini tanımlıyoruz? Buna bakacağız. Boşluğa ne koyabiliriz? John always arrives at school before the bell rings. John okula her zaman zil çalmadan önce gelir. He never comes late. Asla geç kalmaz. He is very punctual. John nedir? Çok punctual. Dakik. Açıklama bize ne diyor? My best friend doesn't get angry when I'm late. En yakın arkadaşım geç kaldığımda bana hiç kızmaz. She's always calm. Her zaman sakindir. She is very... Burada ne gelir? She is very patient, değil mi? O çok sabırlı. Şimdi burada verilen açıklamaya göre şıklardaki hangi sıfat, hangi seçenek bu karakteri en iyi tanımlıyor? Buna karar vereceğiz. Michael never gets stressed about the exams. Michael sınavlarla alakalı asla stres olmaz. Hiçbir zaman stres olmaz. He is always relaxed. O hep çok rahat. O zaman Michael nasıl biridir? Laid back. Umursamaz. Right? Burada soru ne istiyor bizden yine? Açıklamaya göre doğru seçeneği seçmemizi istiyor. Okuyalım. Nate always backs up his friends. Nate her zaman arkadaşlarını destekler. He never leaves them in difficult times. Zor zamanlarda onları asla bırakmaz. Böyle bir durumda Nate nasıl biridir? Loyal, sadık. Şimdi bu soruya bakıyoruz. Which of the following sentences is correct? Aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur? Bilgiye bakıyoruz şimdi. What's Emily like? Emily nasıl biri? Honest, loyal, helpful, respectful. Honest, dürüst. Loyal, sadık. Helpful, yardımcı, yardımsever. Respectful, saygılı. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki şıklardan hangisi doğru? Bakalım şimdi. A şıkkı. She always tells lies to her friends. Her zaman arkadaşlarına yalan söyler. Şimdi buradaki honest diyor bir kere, dürüst diyor. O zaman her zaman yalan söyler mi? Söylemez. Bu şık gitti. B şıkkı. She's a laid back girl. O umursamaz bir kız.
Yani böyle bir şey diyor mu? Demiyor. Hatta helpfulmuş, yardımsevermiş, çok umursamaz değilmiş yani. She shares secrets of her friends. Arkadaşlarının sırlarını paylaşır. Böyle bir bilgi de yok. Ve son şık D şıkkı. She helps people when they need support. Desteğe ihtiyaçları olduğunda insanlara yardım eder. Yani helpful'u tanımlıyor. O yüzden ne diyeceğiz? D şıkkı. Evet, kelimelerimize devam ediyoruz. Do sports. Spor yapmak. Draw. Çizmek. Event. Etkinlik. Give a concert. Konser vermek. Give a movie night party. Film gecesi partisi vermek. Go camping. Kampa gitmek. Go fishing. Balık tutmaya gitmek. Go for a walk. Yürüyüşe çıkmak. Go hiking. Doğa yürüyüşüne çıkmak. Go on a picnic. Pikniğe gitmek. Go to the cinema. Sinemaya gitmek. Guest. Misafir. Prepare. Hazırlamak. Have a movie night. Film gecesi yapmak. Have a pizza party. Pizza partisi yapmak. Look after. Bakmak, ilgilenmek. Burada şöyle, look after my sister. Mesela kız kardeşime bakmak, kız kardeşimle ilgilenmek. Look after my cousin. Kuzenime bakmak, kuzenimle ilgilenmek. Okay? Movie theater, sinema. Play online games. Çevrim içi oyunlar oynamak. Play tennis. Tenis oynamak. Play computer games. Bilgisayar oyunları oynamak. Snack. Atıştırmalık. Visit a museum. Bir müzeyi ziyaret etmek. Visit grandparents. Büyük anne ve büyük babayı ziyaret etmek. Accept. Kabul etmek. Refuse. Reddetmek. Attend. Katılmak. Celebration. Kutlama. Come over. Uğramak. Ziyarete gelmek. Evening. Akşam. Have nothing to do. Yapacak hiçbir şeyi olmamak. Invite. Davet etmek. Invitation. Davet. Davetiye. Join. Katılmak. Offer. Teklif etmek. Excuse. Mazeret. Hope. Umut etmek. Remain. Kalmak. Decide. Karar vermek. Occupied. Meşgul. Postpone. Ertelemek. Promise. Söz vermek. Suggest. Önermek. Suggestion. Öneri. Awesome. Harika, müthiş. Full ya da stuffed. Burada I'm full, I'm stuffed. Bir şeyi çok yediniz, karnınız çok doydu. O zaman I'm full, I'm stuffed diyorsunuz. Tok, dolu demek. Great, harika. Funny, komik. Ve son olarak text, mesaj göndermek. Birinci ünitenin kelimeleri bu şekildeydi. Bundan sonraki ünitelerde de bir video kelime videosu olacak. Bir videoda konu anlatım videosu olacak arkadaşlar. Konu anlatım videosuna gelmeden önce mutlaka kelime videosunu da izliyorsunuz. Anlaştık mı? 8. sınıf İngilizce LGS'yi fulluyoruz. Anlaştık mı? Konu anlatım videosunda görüşmek üzere.